Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhur İttifakı'na katılan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın sözleri hatırlatılan S P Genel Başkanı Karamollaoğlu çılgına döndü. Katıldığı programda konuşan Karamollaoğlu, Fatih'in bir tecrübesi yok. Cahilliğe bakın ifadelerini kullandı. Katıldığı televizyon programında konuşan Temel Karamollaoğlu'na, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan Cumhur İttifakı'na katılmalarına ilişkin, karşı blokta FETÖ ve P K K'nın desteğini görmemiz nedeniyle karşı bloğun kazanmasına vesile olmak istemedik, sözleri hatırlatıldı. Karamollaoğlu Erbakan'ın sözlerine hakaret dolu cevaplar verdi. Karamollaoğlu konuşmasında, saçmalıyor, bu kadar saçmalık olmaz, Fatih'in bir tecrübesi yok, cahilliğe bakın ifadelerini kullandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday gösteren Altılı Masa'nın üyesi Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, K R T T V'de katıldığı programda Fatih Erbakan'ın sözlerine cevap verdi. Erbakan'ı üçkağıtçılıkla suçlayan Karamollaoğlu, saçmalıyor, bu kadar saçmalık olmaz, Fatih'in bir tecrübesi yok, cahilliğe bakın. Ne oldu da iki gün içerisinde birdenbire değişti? Bu konuda fazla bir şey söylemek istemiyorum, çamur atmak haddine değil, terbiyesini kuşanması lazım. Niye babasının kurduğu partiyi terk etti, adına Yeniden Refah dedi. Yeniden Refah ismini alamaz normalde, neden aldı? Cumhurbaşkanı ona o toleransı gösterdi. Bu kadar üçkağıtçılık olacak, siz kendinizi korumaya çalışacaksınız. Bu gerçekçi olmaz, diye cevap verdi.